Füzelerin ardından dünyanın dört bir yanından açıklamalar geliyor. Her şey böyle acil toplantılar. Ama şimdi özellikle Amerika'dan açıklamalar, herkesin gözü o tarafta. İstersen biz şimdi Ali Çınar'a gidelim, Amerika'ya. Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar karşımızda. Ali'ye soralım bakalım detaylar neler.
Neler oluyor diye. Ali merhaba, hoş geldin. İyi geceler sana.
Günaydın, sizlere de iyi yayınlar diliyorum.
Ali, bu, bu son, son bir o hafta on gündür uyutmuyoruz seni.
Teşekkür ediyoruz. Neler oluyor?
Sürekli ekrandasın. Durdurulamıyor. Yok ara seçimlerdi, yok bu NATO toplantılardı. Nasılsın, iyi misin sen? Önce bir onu sorayım. Hiç uyumuyorsun.
Ya geçen hafta tabii rekor kırdık herhalde, yani günde bir on beş on altı yayına denk geldi aslında ama sorun değil. A B D'de gündem bitmiyor. Şimdi e, Trump'ın konuşmaları, yeni bir şenliğe girmeye başlıyoruz gibi geliyor Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Evet.
İstersen şu Polonya'ya düşen füzelerdeki son durumu alalım. Nedir, ne oluyor?
E, bu arada Rusya kasıtlı bir provas, e, provokasyon diyor. Fakat e, Biden'dan da bir açıklama geldi. E, Polonya'da iki kişiyi öldüren bir füzenin Rusya'dan ateşlenmesinin olası olmadığını söyledi Biden da. Evet, neler oluyor? Senden son gelişmeleri alalım.
Evet, aslında çok hızlı bir süreç işledi Washington D C tarafında. Önce aslında A B D istihbaratından ismi açıklanmayan birisi Polonya'ya füze düştüğünü ve iki kişinin can kaybına uğradığını söyledi. Yani basına aslında ilk böyle çıktı Polonya'daki haberlerle beraber. Daha sonra Pentagon ve Dışişleri Bakanlığı'nda basın toplantılarında tabii ilk soru bu geldi. İki kurumda çok temkinli, tedbirli şekilde araştırmalarımız devam ediyor. Yani konuyu anlamaya çalışıyoruz diye açıklama yaptı. Daha sonra üstüne Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi'nden bir açıklama geldi. Aynı benzer raporları okuyoruz. Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan Polonyalı mevkidaşıyla konuştu. Ee, Amerika NATO müttefiki Polonya'nın yanındadır mesajı geldikten sonra gözler Başkan Biden'a çevrildi. Endonezya'da olduğu için, saat farkı da olduğu için e, tabii biraz zaman aldı ama Başkan Biden'ın yaptığı ilk açıklama Polonya Cumhurbaşkanı'yla e, telefon görüşmesi sonrasında geldi. Yine temkinli, tedbirli, konuyu anlamaya çalışıyoruz e, diyerek e, soruşturma ile beraber e, işi çözmeye çalışacağı açıklaması geldi. Bilhassa iki ekibin, A B D ve Polonyalı e, ekibin beraber çalışarak bu olayı çözmek için yakinen işbirliği yapacaklarını da altı çizdi ve Başkan Biden e, iki Polonyalı'ya da e, Taziye mesajında bulundu. E, daha sonra Özlem'in de dediği gibi Başkan Biden G yirmi zirvesinde e, ara toplantıda acil bir toplantı yaptı aslında G yedi liderleriyle bu konuda ve şunu söyledi. Rusya'dan Polonya'ya atılmış, yani yörüngeden direkt Rusya'dan gelmiş bir füze olasılığı görülmüyor dedi. Aslında bu önemli. E, çünkü suçlamalar genelde Batı tarafından Rusya mı idi? Tabii bilmiyoruz. Ukrayna'da da Rusya'nın belli askeri mühimmatları var veya başka bir ülkeden e, provokasyon olarak da yapılmış olabilir ama en azından Rusya'dan böyle bir füzenin ateşlenmediği ihtimali e, birinci ağızdan geldi.
Peki Ali, füzenin nereden ateşlendiği tespit edilemez mi? Yani teknik olarak bu e, anlaşılamaz mı?
Anlaşılır. E, o nedenle de şu anda Polonyalı ve A B D'li heyetler, ekip konuşuyor, bunu çözmeye çalışıyorlar. İlerleyen saatlerde ben açıkçası yeni bir açıklama bekliyorum. Zaten e, Brüksel'de de bu sabah NATO e, büyükelçilerinin acil bir toplantısı olacak. Yani tabii bu iş bir şekilde çözülecek. Yanlışlıkla mı oldu? Bazıları e, e, savunma füzesi diyor, bazıları saldırı füzesi diyor. Hangi ülkeden geldiği belli değil. Ama en azından Rusya, Rusya'dan ateşlenmediğini e, Başkan Biden'ın söylemesi önemliydi. Ama nereden geldiği ilgili şu an itibariyle bir sıcak bilgi yok bu konuda.
Ali, burada herhalde önemli olan şu NATO'nun dördüncü ve beşinci maddeleri nedir onlar? Eğer bir NATO üyesine herhangi başka bir ülkeden bir saldırı olursa bütün NATO üyeleri hep beraber ona karşı duracaklar. Eğer bu füze Rusya'dan bir NATO üyesi olan Polonya'ya böyle bir saldırı olduysa bütün NATO'nun topyekün Rusya'nın karşısına geçip bir savaşın içine girmesi gibi bir durum söz konusu. Herhalde herkes bundan endişelendiği için hani yoğurdu üfleyerek mi diyelim, kılı kırk yarıyorlar. Tam nereden atıldı, nasıl atıldı, nasıl düştü diye. Böyle bir e, dünyada bir stres var dün akşamdan beri.
Evet, yani ama beşinci maddenin bilhassa hayata geçirilmesi, yani burada Rusya göz göre göre böyle bir e, savaşı NATO ile alacağını ben tahmin etmiyorum. Tabii ki ihtimaller konuşuluyor. E, Amerikan Kongresi'nden Senato Dış İlişkiler e, Komite Başkanı Bob Menendez şunu söyledi. Eğer Rusya bunu yanlışlıkla, yani kasıtlı olmadan attıysa özür dilesin, e, can kayıpları içinde özür dilesin, kasıtlı olmadığı için de özür dilesin dedi. Yani tutun ki Rusya bunu attığı ortaya çıksa bile bir anda böyle bir beşinci maddenin e, hayata geçireceğini ben tahmin etmiyorum. Hata olarak nitelendirebilir belki Rusya ama Rusya zaten bu iddiaları kabul etmiyor. En azından şu anda Başkan Biden'ın da Rusya'dan e, bu füzelerin ateşlenmediğini söylemesi de biraz Rusya'yı temize çıkarıyor şimdilik. Ama dediğim gibi Rusya'nın farklı ülkelerde farklı e, füze sistemleri de var. O nedenle e, birçok bilinmeyen var. Bu çok bilinmeyen de olduğu için Biden e, yönetimi yoğurdu üfleyerek açıkçası konuşuyor şu anda.
Ama dediğin gibi günün ilerleyen saatlerinde bu konuda net bir tablo ortaya çıkmaya başlayacaktır herhalde artık yavaş yavaş. Diyelim e, bu konuyu da takip etmeye devam edeceğiz. Sana bağlantılarımız da devam edecek ama bir e, Trump'a dönelim. Trump yeni bir açıklama yaptı. Şimdi bir e, bilgi düştü. E, iki bin yirmi dört seçimlerinde Cumhuriyetçilerden yeniden aday olduğunu söyledi.
Evet, Başkan Trump kendi e, memleketi diyelim Florida'da e, yeni iki bin yirmi dört için başkanlık adaylığını açıkladı Cumhuriyetçi Parti'den. Hatta resmi olarak da başvurdu ve kürsüden konuşmasında Amerika Birleşik Devletleri'nin geri dönüşüne e, yeniden olacak açıklamasında, yani yeniden başlayacak açıklamasında e, belirtti. Yeniden büyük bir millet olacağız açıklamasında bulundu. Başkan Biden'ı sert şekilde eleştirdi. Ülkeyi yönetemiyor dedi ve kendi dönemindeki başarılardan bahsetti. Ama yani baktığımız zaman teması yeniden Amerika büyük bir ulus olacak. Geri dönüşümüz şu an başlıyor e, açıklaması oldu. Yani e, konuşması uzundu. E, burada bilhassa iki bin yirmideki hataların tekrarlanmayacağını, iki bin yirmi dörtte e, oyların, seçimin daha farklı bir durumda olacağını söyledi. Enflasyonla biz başa çıkacağız açıklamasında bulundu. dört beş ülkeden bahsetti. Bunların başında Çin, Kuzey Kore, İran e, olmak üzere ve Rusya olmak üzere e, ben olduğumda bana saygı duyuyorlardı. Biz bu ülkeleri kontrol altına almıştık açıklamasında bulundu. Çin Devlet Başkanı'na kral olarak hitap ediyorum açıklamasında bulundu. Yani bildiğimiz Trump-vari e, zaman zaman e, enteresan cümlelerle bir konuşma yaptı ama şu mesajı veriyor. Ben ne olursa olsun güçlü adımlarla Cumhuriyetçi Parti'den e, iki bin yirmi dörtte başkan e, adayı olacağım açıklamasıydı. Ama tabii aday adayı olduğunu belirtmekte fayda var. Bilhassa Florida valisi DeSantis bazı eyaletlerde, hatta bu kongre ara seçimlerinden sonra öne çıkmış gibi görünüyor. Başa baş bir mücadele olabilir. Yalnız ara seçimlerle ilgili Trump enteresan bir cümle etti. Ee, bana ana akım medya çok saldırıyor, suçluyor dedi ama iki yüz otuz iki tane kendi desteklediği adayın kazandığını, sadece yirmi adayın kaybettiğini belirtti. Normalde büyük bir başarım var diyerek aslında ne kadar iyi bir iş çıkardığını da söyledi. Biz aslında Başkan Trump'ı yakın zamanda yeni açıklamalarıyla da gündemde göreceğiz ama aynı şekilde de soruşturmalar, altı Ocak Kongresi'nin bu yıl sonuna kadar Trump aleyhine bir soruşturma raporu çıkacak. O nedenle davaları var, kendi Trump organizasyonu falan. Çok enteresan bir süreçte Başkan Trump böyle tabiri caizse alelacele açıklama yaparak sürprizini kamuoyuyla paylaştı diyelim bu akşam.
Ali peki.